Yok he.
Kenardan geç.
Neye gideceğiz ya?
Bir dakika.
Gel anacığım. Bu tarafa.
Bu tarafa geç.
Yok canım.
Çek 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 çek.
Benim o benim olursa.
Şimdi şeye çek. Bedene doğru çek.
Tamam
Çek.
Tamam abi.
Çek.
Aç.
Çek çek çek.
Helal.
Dabi dostlarıyla.
Aç şunu. Bu tarafa gel biraz. Boşsa gel. Tamam.
Tut tut tut.
Tamam.
Ay.
Roma oğlum. Canım Roma. Tamam.
Emrah sen mi geldin?
Birini sıkın.
Al Muhammed yapraklarını al at.
Ama bir şey.
Oğlum, Muhammed çadır toplayın.
Tamam atma cereyan
Toplayın o çadırı.
Hani ben he.
Seç seç seç. Gelin gelin gelin. Geç oğlum.
Gel. Tamam.
Onu gelirken alın.
Abi sen ya sen söyle hele.
Hele şey şuna yer git Yusuf. Aman. Muhammed şuna yer git hele.
Tam bir güneşin geliyor. Senin pozunu.
O zaman şu dal. O zaman şu dal.
Evet.
Şu, şu dal. He.
Şimdi e, Antep fıstığında boz hasılatı yaklaşık bir hafta on gündür başladı. E, bu şu an e, kırdığımız baklavalık olan, yeşil baklavalık olan fıstığımız. E, yaklaşık dokuzuncu ayın başında, sekizinci ayın sonunda ben fıstığımız başlar. O da çerezli kırmızı olan. Kırmızı ben, ben deriz biz ona. Şu an e, son birkaç gün kaldı. Bu saatten e, birkaç gün sonra artık e, şey kırılmaz. E, boz baklavalık iç kırılmaz. dokuzuncu ayın başına doğru artık şeye başlarız. Kırmızı bene. Bu sene zaten fıstıkta var senesi. Bu sene bayağı bir rekoltayı yüksek görüyoruz. Yani diğer seneler, geçen sene zaten pek nadirdi yani, seyrekti fıstıklarda. Bu sene maşallah hasılatımız güzel yani. İnşallah bunu bu şeyi de bitirdikten sonra kırmızı bene başlayacağız dokuzuncu ayın başına doğru. Vallahi e, şu an e, fiyatlar biraz açıkçası düşük yani. Yani fıstığın değeri bu olmamalı. Yani bu daha yüksek olmalı. Çünkü kabak çekirdeğiyle neredeyse aynı fiyata gidiyor. Yani şu şunun hasadıyla kabak çekirdeğinin hasatı bir değil. Görüyorsunuz işçilerin halini yani. Yani bu sıcağın altında bu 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 kadar ucuz olmaması lazım yani. Kabak çekirdeği bile fıstıktan şu an yüksek durumda.
Ne kadar fiyatı şu an?
Şu an e, yaş bozu on sekiz lira diyorlar. Biz e, en azından yirmi beş diye bekliyorduk bu sene. yirmi beşin üstü bekliyorduk, yirmi yirmi beş. Anca biz öyle kurtar dedik. Biz de şu an şey yapmıyoruz zaten. Bunu e, kavlatıp kurutup kışa anca öyle satmayı düşünüyoruz. Şu an istediğimiz değeri vermiyorlar zaten. Anca öyle şey yapabiliriz. Ama buna e, bir yetkililerin el atması lazım yani. Bu fıstığın bu değerini bulması lazım yani.
Sabahları erken kalkıp geliyoruz güneşin altında. Ağacın üstüne falan çıkıyoruz. Yani sakızları falan var, elimizi kaplıyor. Yukarıya çıkarsak tehlikemiz var, düşebiliriz, bir yerimizi sakat edebiliriz. Yani bu gibi sakıncaları var. Yani zor. Güneşin altında sıcakta durmak zor yani. Hmm, Daha birçok tehlikesi var yani.